Herkese selamlar gençler. Matematik bölümünü okuyan biri olarak sizlere matematik bölümü nedir ve ne değildir adı altında 6 maddede ele alacağım bir matematik bölümü tanıtımı videosu olacaktır. Bu videoda arkadaşlar kafanızdaki soru işaretleri gidermeyi düşünüyorum. Bu 6 maddede matematik bölümü nedir diye kafanızda bir şeyler canlanacak arkadaşlar. O halde şimdi hemen videoya geçelim. Matematik bölümü nedir ve kimler okumalı? Matematik bölümü ve matematik öğretmenleri arasındaki farklar nelerdir? Matematik bölümü ve zorluğu hakkında konuşacağız. Matematik bölümünü %100 İngilizce okumanın avantajları ve dezavantajları. Matematik bölümünü bitiren bir kişi nerelerde çalışabilir? Ortalama kazançları ne kadardır? Bu şekilde 6 madde ele alacağız arkadaşlar. O halde şimdi ilk maddeyle başlayalım. Matematik bölümü nedir ve kimler okumalı? Matematik bölümü arkadaşlar aslında bizim doğayı anlama ve anlatabilme çabamızdır. Yani herhangi bir cisim veya şekil, toprağın alanı olsun, uzunluğu olsun, genişliği olsun hiç fark etmez. Bunları anlama ve anlatabilme, simgesel olarak gösterebildiğimiz bir alandır değil mi arkadaşlar? Peki kimler okumalı? Matematik bölümünü arkadaşlar okuyacak kişiler gerçekten de problemlerle, denklemlerle, sayılarla uğraşmayı seven insanlardır. Yani sizin matematiği sevmeniz gerekiyor. Bu her bölüm için öyle aslında. Hangi bölümü okuyacaksanız o bölümü sevmeniz gerekiyor. O bölümün içinde olan ifadeleri, işleri sevmeniz lazım. Matematik bölümü öğrencisi ne yapar? İspatlarla uğraşır değil mi? O yüzden matematik bölümünü okuyacak insan ne yapması gerekir? Matematik çözerken keyif alması gerekir. Eğleniyor olması lazım. Eğer ki sevmiyorsanız okumamalısınız arkadaşlar. Yani çünkü bölümü bırakan çok fazla insan var. Zorluğundan dolayı, işte sevmediğinden dolayı, aile baskısından dolayı yazmış veya sıralaması istediği yere yetmemiş, oraya gelmiş, matematik bölümü okuyor ve sevmediği için de arkadaşlar yarıda bırakıyor. O yüzden size en büyük tavsiyem kesinlikle sıralamam yetmedi şu bu değil. Eğer seviyorsanız o bölüme gidin. Yani sevmiyorsanız yazmayın. Gerekirse bir daha mezunu bırakın. Dünyanın sonu değil. Ama sevdiğiniz mesleği okuyun. Bu size en büyük tavsiyemdir. Peki arkadaşlar matematik bölümü dediğim gibi kimler okumalı? Genel olarak eğer cümleyi toplarsak matematiği seven ve gerçekten de denklemlerden, ifadelerden veya iki tane sayı yazmaktan kaçınmayan. Yani şöyle söyleyeyim, bir tane problem çözüyor diyelim. Problemde neyin nereden geldiği belli değil. Kafadan her şeyi yapmış. Yani işlem yapmaktan kaçınıyor arkadaşımız. Böyle olmaz arkadaşlar. Matematik bölümünü okuyan kişi gerekirse bir tane teorem içinde 2 sayfalık ispat yapması gerekecek arkadaşlar. O yüzden matematik bölümünü okuyan kişiler matematiği sevmesi gerekiyor. Bu şart. Tamam, şimdi ikinci maddeye geçelim.
Matematik bölümü ve matematik öğretmenliği arasındaki farklar nelerdir? Şimdi arkadaşlar bu iki bölüme baktığımızda matematik bölümü ve matematik öğretmenliği. Matematik öğretmenliği eğitim fakültesinde yer alan bir bölümdür. Matematik bölümü Fen Edebiyat Fakültesinde yer alır. Eğitim fakültesinde arkadaşlar pedagojik eğitim alınır. Yani formasyon ile öğretmenlik yapar değil mi? Formasyonu vardır. Eğitim fakültesinde pedagojik eğitim, yani çocuklara nasıl davranmalıyım, neler yapmalıyım gibi gibi eğitimler alır. Ve bu doğrultuda da ilk öğretimde yani ortaokullara öğretmenlik yapar ya da lisede arkadaşlar eğer ki lise matematik öğretmenliği okuduysa da lisede matematik öğretmenliği olarak çalışabilir devlette. Veyahut özele gidip dershanelerde veya herhangi bir kurslarda özelde öğretmenlik de yapabilir. Matematik bölümü aslında yazılım dersleri de görüyor ve bu doğrultuda yazılım alanına kayan veya yüksek lisansını orada yapan öğrenciler de var. Yani arkadaşlar matematik bölümü biraz daha genel çaplıdır. Finansa kayabilirsiniz. İsterseniz öğretmen de olabilirsiniz formasyon alıp devlette de çalışabiliyorsunuz. Öğretmenliği asla küçümsemiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Ama arkadaşlar öğretmenlikte siz eğer öğretmenlik okuduysanız gidip öğretmen olmak zorundasınız değil mi? Ya devlette, özelde bir yerde öğretmenlik yapacaksınız. Ama matematik bölümü öğrencisi ne yapıyor arkadaşlar? Eğer ki pedagojik eğitim formasyon alırsa devlette de öğretmenlik yapabilir. Veyahut ne yapabilir? Matematik bölümünün asıl amacı arkadaşlar bu bölümden mezun olan kişiler ne yapması gerekiyor? Akademisyen olması gerekiyor. Yani üniversite hocaları, üniversitede öğretmenlik yapıyorlar. Matematik bölümünün aslında ana fikri budur. Buradan mezun olan öğrencileri üniversite hocaları olarak eğitimine yönlendirmek. Ne yapması gerekir bu yolda? Yüksek lisans alması lazım ve oradan sınavlara girip arkadaşlar öğretmen yani akademisyen olma yolunda ilerleyecektir. Evet, matematik bölümü ve öğretmenler arasındaki farklar budur arkadaşlar. Ve şunu da söylemek istiyorum. Matematik öğretmenliğinde çok fazla ispatlarla uğraşmazsınız. Yani bu buradan geldi, sebebi bu diye değil de öğretmenlikte daha çok ifadeler, işte pedagojik eğitim olsun, yine öğretmenlik alan bilgileri bunlarla uğraşırlar. Ama matematik bölümünde çok daha fazla ispat, ispata yönelik bir bölümdür. O yüzden uzun uzun işlemler yapmanız gerekecek bu bölümde arkadaşlar. O halde şimdi 3. bölüme geçelim. Matematik bölümü ve zorluğu hakkında konuşalım. Şimdi arkadaşlar bu bölüm gerçekten çok zor mu? Yani çok zor olduğu için mi insanlar bölümü yarıda bırakıyor? Şimdi baktığımız zaman matematik bölümü eğer sevmediği bölümü yazdıysa arkadaşlar istediği kadar zor veya kolay olsun hiç fark etmez. Ona zor gelecektir ve bu yüzden de bölümü bırakacaktır. Sevmediği için uğraşmıyor, uğraşmadığı için yapamıyor, yapamadığı için bölümü bırakıyor. Yani hepsi birbirine bağlantılı.
Ama arkadaşlar eğer ki isteyerek, severek geldiyse bu bölüme, ne kadar zor olsa da aslında çalıştıkça ona kolay gelecektir, değil mi? Yani bir bölüme zor veya kolay diyemeyiz aslında. Bazı insanlar çok zor diyor. Ha işte çok bir şey yokmuş abi ya diyorsun. Neden? Gerçekten de matematik bölümü keyifli, eğlenceli bir bölümdür. Her zaman sorgularız arkadaşlar. Direkt ben işte 5 eşittir 5, neden böyle bir şey var? Çarpanlar ayırma olarak ispatını yapabilirsin. Türevle yap, istersen limitle yap. Her türlü yapabilirsin. Fonksiyonla yap, her şeyle yapabilirsin ya. Tamamen sana kalmış. Tamam arkadaşlar, zorluğu hakkında da konuştuk. Şimdi bir sonraki maddeye geçelim. Matematik bölümünü %100 İngilizce okumanın avantajları ve dezavantajları. Şimdi arkadaşlar benim okuduğum üniversite İzzet Baysal Üniversitesi. Bolu'da yer alıyor. İzzet Baysal Üniversitesi'nde okuyorum ve arkadaşlar aldığım eğitim %100 İngilizce. Yani benim bölümüm %100 İngilizce. Peki arkadaşlar farkları, avantajları, dezavantajları nedir? Türkçe bölümle ne gibi farkı var? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle dil öğreniyorsunuz ve hazırlık olduğu için de hazırlık okumanız gerekiyor. Eğer ki sınavı geçemezsiniz veya sınava girmediyseniz, İngilizce sınavından bahsediyorum üniversitede. Eğer o sınava girmediyseniz hazırlık okumanız gerekiyor arkadaşlar. Hazırlık okuyorsunuz veya işte temeliniz çok fazla sağlam değilse hazırlık okumanız gerekiyorsa hazırlık okuyorsunuz. Daha sonrasında İngilizce eğitiminizi alıyorsunuz ve sizi minimum üniversiteden üniversite değişiyor ama en kötü B1, B2 seviyesine çıkarıyorlar. Size B1, B2'ye kadar çıkarıyorlar. Siz kendi çabanız ile C seviyesine kadar da çıkabilirsiniz tabii ki. Şimdi arkadaşlar İngilizce bölümü okumakla Türkçe bölümü okumak arasında ne gibi fark var? Türkçe bölümü okuyan bir akademisyen düşünelim. Bir de bölümü aynı şekilde İngilizce okumuş. İngilizce okuyan arkadaşımız, akademisyenimiz ne yapıyor? Türkçe ile arasındaki farkı ne arkadaşlar? Birisi sadece Türkçe anlatabiliyorken diğer akademisyenimiz hem bunu kendi dili Türkçe olduğu için Türkçe anlatabiliyor. Ayrıca bölümü İngilizce okuduğu için, İngilizce eğitim aldığı için de kendi alanını İngilizce anlatabiliyor. Yani iki farklı dilde anlatabiliyor. Biliyoruz İngilizce evrensel dil ve şu anda gerçekten de bir gereksinim. Yani bir şart arkadaşlar. Bilmeniz gerekiyor. Her insanın, her öğrencinin, her milletin bilmesi gereken bir dildir. Çünkü evrensel bir dil. Hangi ülkeye gitseniz de rahat edersiniz ve bunu da söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden de bölümü İngilizce okumak gerçekten çok çok avantajlı. Ve şunu da söylemem gerekir arkadaşlar. Bölümü %100 İngilizce okuyan bir akademisyen, bölümü Türkçe okuyan bir akademisyen eğer ki eşit bilgideyse ve sadece diğeri İngilizce anlatabiliyorsa, İngilizce anlatabilen hocamız 3-5 tık öndedir. Yani iki tane akademisyen mesela işe aldığını düşünelim herhangi bir üniversitede. İngilizce okuyan insanı tercih edecek. Neden? Çünkü İngilizce de anlatabiliyor ve çoğu üniversite biliyoruz ki bunu ön planda tutacaktır.
O halde arkadaşlar İngilizce okumak kesinlikle avantajdır. Peki dezavantajları nedir? Herhangi bir dil için konuş. Dil öğrenme uzun süreç gerektirir. Bir dönem gerektirir. Herhangi bir dili öğrenmek istiyorsanız gerçekten süreç gerekiyor. Ve o dile maruz kalmanız lazım. Gerektiği kadar belki saatleriniz, yıllarınız gidecek ama kendinizi tamamen İngilizce alana yönelttiğiniz zaman ne kadar basit, ne kadar güzel bir dil olduğunu da anlamış olacaksınız. Çok fazla mesela eğer sevmediğiniz bir alansa veya dil sevmiyorsanız mesela herhangi bir dili öğrenemiyorsunuz veya hiçbir şekilde sevmiyorsunuz. Ben Türkçe öğrenmek istiyorum diyorsanız da mecburen arkadaşlar Türkçe okuyacaksınız. Çünkü dezavantajlarına baktığımızda bölümü mesela gittiniz, İngilizce seçtiniz. Bakıyorsun derse giriyorsun falan hiçbir şekilde anlamıyorsun ve sevmiyorsun. Arkadaşlar bu büyük bir yanılgı olur. Yani sizin için çok zor geçer. Koskoca 4 yıl lisans bölümü ve hazırlıkla beraber 5 yıl okursunuz arkadaşlar. Ve bölümü muhtemelen yarıda bırakmak zorunda kalırsınız. O yüzden İngilizce seçme veya matematik bölümü seçme konusunda iyice düşünün ve gerçekten de eğer sayıları seviyorsunuz, denklemleri, ifadeleri, ispatı sorguluyorsunuz, matematiği gerçekten keyif alıyorsunuz, gelin arkadaşlar. Matematik bölümü mükemmel bir bölüm, yemin ederim. Gerçekten de ben de matematik bölümü öğrencisiyim ve gerçekten de çok çok seviyorum yani. Çok isteyerek yazmıştım bölümü yazarken. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan bir sonraki maddeye geçelim. Matematik bölümünü bitiren bir kişi nerelerde çalışabilir? Şimdi arkadaşlar matematik bölümü okuduk diyelim. Lisans bölüm İngilizce veya Türkçe. Lisans bölümü okudunuz. Ne yapmanız gerekir? Aslında bu bölümü bitiren bir öğrenci yüksek lisans yapıp oradan ALES gibi sınavlara girip oradan da öğretim üyesi yani akademisyen olma yoluna ilerler değil mi? Bunun amacı budur zaten, akademisyen olma, akademisyen yetiştirme. Şimdi arkadaşlar akademisyenlik yolunda ilerleyebilirsiniz. Ben bunu istemiyorum derseniz, öğretmenliğe döneceğim derseniz de oradan 3. sınıf veya 4. sınıfta pedagojik eğitim yani formasyon alıyorsunuz. Belirli bir ücret vererek arkadaşlar formasyon eğitim alıyorsunuz bir yıl boyunca. Daha sonra formasyonunuz yani öğretmenlikle hiçbir farkınız kalmıyor. Gidip devlette de özelde de herhangi bir yerde öğretmen olarak çalışabilirsiniz. Bu da farklı bir yol. Eğer ben bunu istemiyorum diyorsanız sizin üniversitenizde, sizin fakültenizde yazılım dersleri varsa eğer ki ek ders olarak veya kendi bölümünüzde yazılım dersleri olabiliyor. Bizimki de var mesela. Yazılım dersleri görüyorsunuz ve ben işte matematik bölümü değil de ben yazılım tarafına kaymak istiyorum, şirketlerde çalışacağım derseniz de kendinizi biraz daha üstüne koyup çalışıp daha sonrasında yazılım şirketlerinde de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir seçenek de var, böyle bir opsiyon da var. Matematikle ilgili olan, analizle ilgili olan veya matematiğe ihtiyaç duyulan herhangi bir bölüm olarak düşünebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir alanda da çalışabilirsiniz. Yani baktığımızda matematik bölümü için iş olanakları çok fazla arkadaşlar. Ve gerçekten de kazançları olsun, iş olanakları olsun diğer bölümlere göre çok daha avantajlı. Yani atanmadan veya herhangi bir devlette, herhangi bir kurumda çalışmadan bile çok fazla yüksek miktarda ücretler kazanabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size.
Bir sonraki maddede de arkadaşlar zaten ortalama kazançları konuşacaktık. Hemen oraya da değinelim. Ortalama kazançlara baktığımızda tabii ki değişir bu. Yani net bir şey söyleyemeyiz. İşte bu kadar veya şu kadar diyemeyiz. Ama eğer kendini geliştirdiysen, sen diğerlerinden farklıysan, yani o üniversiteye gidip gelmediysen tabiri caizse, sadece gidip gelmediysen yani kendini geliştirdiysen, sorguladıysan, uğraştıysan, geceni sabahına kattıysan, gerçekten de emek verdiysen çok çok fazla rahat edeceğin bir bölümdür. Yani bu bölümü bitiren bir kişi akademisyen de olur, her istediğini yapabilir arkadaşlar. Matematik bölümüne çok fazla emek verirse ve gerçekten de seviyorsa bu adam ne yapar? Çok fazla kazanır. Yani şu anki ücrette 50 de kazanır, 60 de kazanır. Bunun üst sınırı kesinlikle yok. Alt sınırı ise arkadaşlar kendinizi geliştirmenize bakar aslında. Yani siz eğer ki kendini hiç geliştirmediysen, işte sadece üniversiteye gidip geldiysen, derslere girdiysen, ekstra bir şeyler yapmadıysan çok fazla yüksek bir şey beklemeyin arkadaşlar. Belki atanamazsınız veya gidip öğretmenliğe kayarsınız veya başka bir şeye kayarsınız. Bu değişir. Ama eğer kendini her zaman geliştirirsen, farklı olabilirsen, kastım cevabı bu, cevap önemli, işte çözüm yolu önemli değil derseniz farklı olmazsınız. Herhangi birisi olursunuz. Sizin farklı olmanız gerekir. Sorgulamanız lazım, uğraşmanız lazım. Gecenizi gündüzünüze katmanız lazım ki bu bölümde gerçekten de ekmeğini yiyebilirsiniz ve hakikaten de o yüzden de çok rahat bölümdür aslında. Yani kazanç olsun, hayat koşulları olsun sizin rahat edebileceğiniz bir bölümdür. Okumasına gelince arkadaşlar, okuması evet belki bir ihtimal bazılarına zor gelebilir, kolay gelebilir, orta gelebilir ama siz eğer ki emek verdiğiniz takdirde, herhangi bir bölüm için konuşalım. Emek verdiğiniz takdirde o bölüm zor falan değildir. Yapılır arkadaş. Bir başkası yapıyor mu? Yapıyor. Fatma, Ahmet, Mehmet yapıyor mu? Evet yapıyor. E senin ne farkın var? Hiçbir farkın yok. Sen de yaparsın. Emek, emek, emek. Yeterince emek vermeniz lazım. Eğer çaba varsa her türlü her şeyi yaparsınız arkadaşlar. Diyeceklerim bu videoda bu kadar arkadaşlar. Umarım matematik bölümünü genel çerçevede anlatabilmişimdir. Eğer siz de matematik bölümünü kendinize uygun görüyorsanız ve gerçekten seviyorsanız, keyif alıyorsanız lütfen matematik bölümünü yazın ve siz de gelin arkadaşlar. Ve gerçekten de asla pişman olmazsınız. O halde arkadaşlar şimdi videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.